Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi ve aşı olmaya geldik. Şimdi aşı olmaya gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor.
24 saat dışarı almıyorsun. Bir derin nefes alın. Geçmiş olsun.
Şimdi ben aşımı oldum. 15 dakika boyunca beklememi söylediler. 15 dakika boyunca hastanenin önünde bekliyoruz. Sonraki planımızı da bilmiyorum. Bugün cumartesi olduğu için herhalde bir şeyler yaparız. Gezer dolaşırız. Gün içinde neler çekebiliyorsam size çekmeye çalışacağım. Aşı yapan hemşirenin eli hafifti. Hemencik olduk yani. Bir dakika yani hastane girip çıkmamızın toplamı 5 dakika bile olmadı yani. Öyle bakalım bizi neler bekliyor gün içinde. Şu anda Levent metro durağına geldik. Cevahir yerine Özdilek AVM'ye gitmeye karar verdik. Ama ana caddeye çıkacak asansör şu an bozuk ve Özdilek'e başka çıkış noktası olmadığı için şu an kardeşim asansör bozuk olduğu için hakkımızı aramak için istasyon amiriyle konuşmaya gitti. Aslında ben olsam geri dönerdim ama kardeşim hakkımızı aramak zorunda olduğu için, hakkını aramak inat ettiği için birazcık. O yüzden istasyon amiriyle konuşmaya gitti. Burası şu an gösterdiğim asansör Levent metrosunun önüne çıkıyor. Oradan da Özdilek'e geçiş var. Yürüyerek gidiyorsunuz. O asansör şu an bozuk. Bu asansör ana caddeye çıkan asansör.
Kardeşim istasyon amirlerinin orada konuşuyor. Bir kulağında telefon var. Şu an asansör bozuk olduğu için orada hakkımızı arıyor. Ama bu asansör yapılamayacağı için biz kendimiz başka bir yere gideceğiz. Büyük bir ihtimal, çünkü hiçbir zaman yapılamayacak. Bakın hala orada istasyon amiriyle konuşuyor. Ben gidip canımı sıkmak istemediğim için onları burada uzakta bekliyorum. Kardeşim şu an 153'e yarışıyor. Asansörler çalışmadığı için tabii ki çözemediler asansör olması. Şu an Cevahir'e gidiyoruz. Bakalım orası çalışacak mı? Kardeşim şu anda konuşuyor. Bakalım ne olacak, Cevahir'de çalışacak mı? Ve Cevahir'e gelebildik.
Çek çek yaz.
Yağmurlardan dolayı ana caddeye çıkan bütün asansörler kısa devre yapmış suda olduğu için. Şu an biz Cevahir'deyiz. Kardeşim acayip sinirli ama olsun. Ben hiç keyfimi bozamayacağım bu durumdan. Yani maalesef başına gelmeden kimse bilemez. Tabii ki yağmurdan dolayı bozulmasını da anlıyoruz. Ama keşke bir çözüm bulabilseler. Sadece cumartesi dışarı çıkabilen insanlar var mesela. Ben ve şimdi Cevahir'de dolaşacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Bizim olaysız bir günümüz yok. Yani kardeşim de çıktıysa kesinlikle bir olayımız olur. Kesinlikle. O çekiyor. Zaten sabah kahvaltı yapmadan çıkmıştım. Karnım o kadar aç ki. O zaman bir yemek yemeye gidelim bakalım. O zaman görüşürüz.
Niye sinirliyim? Kamerayı şimdi ben elime aldım. Cevahir'de asansöre bineceğiz. Bakalım kaç dakikada bineceğiz. Belki kamerayı açtık diye sayenizde bir dakikada binebiliriz. Bakın iki ayaklılar. İki tane asansör var. Özlem'i de alıyorum. Bakalım hangisine binebileceğiz. Bakın. Müsaade edebilir misiniz? Pardon hanımefendi. Önce bir biz binsek.
Pardon, görmedim.
Yanındaki çağırıyor, hala görmedik diyor.
Biz şu an KFC'ye oturduk. Ben KFC yiyeceğim. Kardeşim de istasyon yiyeceğiz. Masamızı kolonyayla sildik. Böyle tertemiz yaptık şu şekilde.
Paylaştık masayı ve Gülşah benim yemeğimi almaya gitti kardeşim. Gelsin size yiyeceğim dedi. Ben böyle ekstra ekstra büyük yiyeceğim. Sabah kahvaltısı bile yapmadım o yüzden. Yemeğim gelince görüşürüz. Benim menüm böyle. İçinde böyle tavuk var. Şekilde. Bakalım. Evet. Biz karnımızı doyurduk. Elimizi yıkadık ve şimdi Defacto'ya gidiyoruz. Ben hiçbir şey almayacağım. Almamalıyım. Almayacağım, almamalıyım. Ama kardeşimi nasıl durdurabilirim bilmiyorum. Şimdi biz gidelim bakalım Defacto'da neler var neler yok.
Yani Gülşah.
Size neler çekebilirim, gösterebilirim diye. Bakalım göreceğiz.
Ha, Gülşah.
Şimdi Defacto'daki alışverişimizi tamamladık. Beğendiğimiz her şeyi online'dan sipariş verdik. Beyefendi bize yardımcı oldu.
Zafer.
Şu an her şeyi online'dan alıyorlar. Çünkü çok sıra var. Sırada acayip de o sırayı beklemedik. Online'dan alıyorlar. Sonra gidiyoruz. Bakalım sonraki durak neresi olur? Görüşürüz. Şimdi Elsiva Home mağazasına geldik. Ben burayı çok seviyorum ya. Ev eşyası satan her yeri seviyorum. Ama o kadar da korkuyorum bir yerleri kırıp dökeceğim. Böyle ay şu limonlu tabaklar. Çok güzel. Ben bunları internet sayfasında da görmüştüm. Bir de bana diyordu ki Gülşah ben almam diyordu. Benden önce gitti benim beğendiğim fincan takımına baktı.
Güzel değil mi?
Evet bakın şu tabaklar çok güzel. Şöyle fincan takımı. Evet Gülşah ben onları çok beğeniyorum zaten.
Alalım mı? Buradan dikkat et, çok fazla ama.
Tamam. Biliyorum. Bakın şöyle göstereyim. Böyle. Böyle. Şu bardakları, şu bardaklar da çok güzel.
Alalım mı?
Şu bardaklar da çok güzelmiş şu an. Ama o kadar para vermek istemiyorum onlara ben ya. Güzel değil mi şu an?
Yok, bunu beğenmedim. Bu işaretini sevmiyorum ben.
Tamam hadi geç.
Sadece gözlü olsaymış güzel olur.
Böyle. Evet o fincan.
Bir 60 lira fazla.
Ah, o 35 lira.
Fincan takımı 60 lira deyip elbiseye 120 lira veren ben.
İşte o yüzden 60 lira bir fincana vermiş. Böyle çok güzel sofra kurmuşlar. Bu şekilde. Ve şimdi Filo'ya gidiyoruz. İnşallah Gülşah ne olur buradan bir şey ama lütfen. Lütfen. Ve Filo'ya geldik.
Gözler.
Şöyle bebekler var.
İşte bu gözler.
Her yer ayakkabı kokuyor. Her yer ayakkabı kokuyor. Mesela şu ayakkabı çok güzel. Alacaklara önerebilirim. Ben bayıldım. Sonracığıma burada çok güzel çantalar var. Tam plajlık. Devam edelim. Şurada ayakkabılar var. Şöyle terlikler var. Şöyle, şöyle, şöyle. Bir sürü ayakkabı var alacağım. Burada harika çantalar var. Çok güzel. Böyle güzel çantalar var. Yani bir günde dünyanın parasını vermeye gerek yok. Derimiz artık pullar devri olduğu için. Hani işte herkese benzemek zorunda olsa böyle ürünler var. Herkese tekrardan merhaba. Biz eve geldik. Çayımızı, çorbamızı içtik. Sizi en son Migros'ta muzları çekerken bırakmıştık. Ama Migros'ta çekimde yasak olduğu için, yani video çekmek yasak olduğu için o yüzden orada sizi kapattık ve eve geldik. Şimdi neler aldığımızı gösterelim. Evet, kardeşim kendine şöyle bir ayakkabı aldı.
Hakiki deri diyor ama ne kadar doğru.
Evet, hakiki deri dediler ama tabii ki ne kadar doğru bilmiyoruz. Onun fiyatı ne kadardı? 120 TL mi? 120 liraydı galiba.
120.
Evet, 120 lira. Bir tane de ayak kokusu aldı. Ayak böyle terleyince kokmasın diye. Şöyle iki tane mi aldı o koku?
Yok, bir de parlatıcı aldım sıvı.
Bir de parlatıcı almış. Evet.
Şey derisi kaybolmasın diyeymiş.
Ha. Bir de şimdi Migros'tan kardeşim alışveriş yaptı. Ben hiçbir şey almadım. Onları <laughs> boykot ediyorum. Onları boykot ediyorum. O yüzden almadım. Normalde biz Migros'tan çok alışveriş yapardık. Onlardan da ama çekime izin vermediği için onları boykot ettim ve hiçbir şey almadım. Şimdi böyle lavaş aldı ve kardeşim her daim diyet yapar. Bırakır yapar, bırakır yapar. Şimdi böyle kendine böyle tam buğday unlu lavaş alsa bak bu hafta işe gideceği için böyle lavaş aldı. Başka ne aldı Nisa?
Süper'in fıstık ezmesini aldım.
Onu da koy. Evet, böyle fıstık ezmesi aldı Züber.
Ama demiş ki biz doğadan olmayan hiçbir şey karıştırmadık ama sen yemeden önce karıştır.
Ne demiş?
Çünkü üzerindeki yağ yer fıstığının doğal yağı demiş.
Aa, çok güzel yazmışlar.
Ama şişesi de güzel. Bir tane yeşil çay.
Çay bunu anneme aldık.
Beni de kullanacağım.
O da diyet yapmaya çalışıyor kendince.
Biz diyet yapmıyoruz, sağlıklı.
Ve sağlıklı besleniyorlar.
İki tane ama bu buz, ay ezilmiş bu. Bunu mutlaka yarın yemem lazım.
Tamam. Böyle iki tane avokado aldı.
Yemeğe hazır.
Tatlı patates.
Tatlı patates aldık öyle birkaç tane.
Bir de yani muz. Muzu göstermeyeyim. Ayıp olmasın şimdi.
Olsun işte.
Şey olmasın.
Şu.
Tamam.
Bir de yerde muz aldık. Muz kaslara falan da iyi geliyor.
Evet.
Ben de yiyorum.
Şimdi şu pahalı alarak 100 lira galiba.
Bir de bunlar ne kadar tuttu? 100 lira tutmuş ama emin misin Gülşah?
Eminim.
Tam 100 küsür lira tutmuş.
Çünkü züber çok pahalı. 30 lira falandı.
İşte 100 küsür lira tutmuş.
Ama su falan da aldık ya.
Ha evet, bir de su aldık.
Su içtik. Bir de kola falan aldık.
Su aldık, kola aldık yani içmek için.
Ama züber pahalı zaten. Züber 30 lira.
Öyle. Evet, size neler aldığımızı gösterdik. Ben normalde yarın bir tatlı yapacaktım. Onun için malzeme alacaktım ama almayacağım. Başka bir marketten sipariş vereceğim onunla. Bizden bu kadarlık. Aşı içinde bir şey olmadı. Bir yan etkisini görmedim ben. Şu an bir yerim de ağrımıyor. Bizden bu kadarlık. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bizi beğenmeye, takip etmeye devam ederseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın.